Dostlar şimdi çıktım. Yeni. Bakın hemen şu birinci de iki, üçüncü sırada hemen yanına beyaz kondu ya. Çakmaklı bonciri var. Benim eski kuşlardan gelmiş gene bir tane. Geçen yıl da gelmişti bir tane mavi beyaz. O da basıp gitti geri. Bak, bakın burada. Bakalım bu gidecek mi? Ya ben unutmuyorum kuşları. Sazlı zaten belli. Bir de bunun gibi, bunun aynısından şey vardı. Böyle paçalı vardı. Çok güzel oldu. Çok yüksek uçardı. Ya bir sürü kuş vardı ya. Bakalım neler gelecek. Bu gidecek mi yerine? Eski yerine. Şimdi kuş buraya gelmiş ama burada eş yok, bir şey yok bunların. Bakalım geri gelecek mi? Şöyle bir şimdi telefonu bırakalım şuraya cam kenarına. Şunlara bir yem atalım bakalım, insin yere de bir görelim şöyle endamını. Ay ay ay. Gel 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 gel. Ay, ay. Nerede o? Şu ortada kısımda. Çakmaklı, sazlı. Şimdi burada. Şu var ya. Bakalım daha neler gelecek. Bakın. Şu ileri doğru gidelim. Bir dünya baska vardı. Hiç. Baskalardan iki tane geldi mavi. Başka da tık yok.
Bakalım inşallah bu durur. Kuşlar biraz çoğalsın yani. Ayağında klipsi var mı hala? Yok. Şey, boncuk boncuk çıkarmışlar. Bakın burada. İnşallah bu da gitmez. Geçen mavi beyaz geldi, bıraktık, basıp gitti. Aslında böyle geliyor, çeksek kanadını. Ama yok, kendi kuşumu çekmeyeceğim de. Yabancı yakalarsam çekeceğim. Bunu da çekmiyoruz ama inşallah pişman olmayız çekmediğimize. Şu kırmızının ayağı da çok şişmiş artık. Hayvan var ya şeyde duruyor. Kuyruğun üstünde yatıyor. Bakar mısınız? Duramıyor ayakta. Ayağı o kadar çok şişmiş ki. Bak. İyi. Bakalım durursa uçacak bizde. Hadi hayırlı cumalar, hayırlı kandiller herkese. Kandiliniz mübarek olsun şimdi. Kuş şu. Çakmaklı. Erkek.